Seren Hanım, nasıl gidiyor temizlik?
Çok iyi.
Kapaklar da bitiyor artık herhalde.
Kapakları bitirip hemen aşağıya geçeceğim.
Kapaklar çok yağlı görünüyordu.
Hem de nasıl 5 kova suyla sildim. Daha hala silmekteyim yani. Daha hala bitmiş değil tam gördüğünüz üzere. Bakın sadece elime bastırıyorum ama o kadar yağ ki şu arıları falan berbat üzere berbat yani.
Kulplarına dokunduğumuz zaman evet elimize yapışıyordu. Yağ birikintisi bayağı vardı ama yağ sökücüyle birlikte onu da halletmiştir diye düşünüyorum.
Evet halım bitti. Şu anda camdayım. Yarışmacımız hızlı bir şekilde mutfak dolabının üstünü halletti. Altına giriyor. Camın üstü aynı mutfak dolabının üstü gibi olmuş. Tamamıyla yağ. Bezle kabasını tozunu aldım. Şimdi yağ sökücüyü sıktım. Bir güzel aralarını terliyorum. Özellikle aralarına yağ dolmuş. Parmaklarıma şöyle teli geçiriyorum. Bakın iki parmağıma. İki parmağıma. Teli şöyle geçiriyorum ve arasına giriyorum. Maşallah.
Kadir sen daha demin halıdaydın. Ne ara cama geçtin?
Aa, temizlik robotu gibi çocuğum. Çat orada çat burada. Maşallah elem terefiş kem gözlere şiş. Bana gidip komşunun yola serdiği halıyı getirmişler. Öğrendim mahalleden. Salon halısı falan değilmiş. En kirli halıyı bulmuş getirmiş ama evvel Allah onun da hakkından geldim. Tüyleri açıldı halının. Sanki billur bir pınar, kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin. Ruhuma neşe sunar senin temizlik bezlerin, bezlerin yar bezlerin, maşallah bezlerin, bezlerin. Oh oh! Temizliğimiz devam ediyor. Bu evin de hakkından geliyoruz, merak etmeyin. Şüphesi olan varsa şu an kanalı kapatsın. Çünkü bu program şüpheyle değil, temizlik aşkıyla izlenir. Haydi buyurun.
Evet Seren Hanım, nasıl gidiyor?
Şu an iyi gidiyor yalnız buralar berbat.
Ne olmuş ki oralara?
Gel istersen bak ne oldu.
Yağ bağlamış, ne olacak?
Katıklaşmış hem de. Bağlamışını bırak.
Camın o üst kısmı falan var ya, balçık içindeydi. Cam da bitti şükür.
Buraların da farkı yok herhalde.
Yok evet. Heh. Şimdi bu dolabın burasını... Kız sen bu dolabın burasını yapmadın mı?
Orayı yapmadım.
E ben senden halı yıkamaya gittiğimde sana ne dedim ben?
Oraları yaptım. Dedim ki
Kız ben halıya giderken sana demedim mi dolabın burasını bitirdi oraya geç ben camı sileceğim diye?
o kısmı yapmadım valla.
Bir şey diyeceğim, bunun neresini yaptın peki sen?
İçini, şey kapaklarının dışını, yanını.
Burası komple ait değil mi buna?
Evet.
Şimdi sen bunu yapacaksın, bu cam gene batacak.
Yok batmaz ya.
Batmaz. Bayı batma ne, batma ne. Şimdi ne kaldı?
Şimdi çekmeceler şurası, buzdolabı.
Bizim ne kadar süremiz var?
42 dakika.
42 dakikamız var.
Oo.
Kaç dakikasını oraya vereceğiz?
Duramam. Duramam şu an.
Dur şimdi. Şimdi halledeceğiz. Gene iş Kadir Ezildi'ye düştü. Acil ortalık toplama paketimizle hemen bu mutfağın hakkından geleceğiz. Hemencik yengem, sen hiç merak etme. Bitti mi oranın içi?
Artık bitti. Yani yaptım ama çıkmıyor yani.
Anladım. Tamam, şu yeri alalım artık.
Yeter. Hemen.
Şuraya bir görüntü hali verelim, banyoya geçelim.
Ama buzdolabı?
Kaç dakika var?
20.
Aa!
Aa, buzdolabım kaldı mı şimdi?
Mecbur kalacak. Bari çekelim de arkasını silelim.
Evet.
Berbat.
Buzdolabı kalırsa puan vermezler.
E ne yapacağız ya?
Hayır.
Acele edin, süre geçiyor.
Hadi hadi.
10 dakikalık iş mi ki bu?
Değil.
Hadi hadi acele edin.
Şey, çek pas ver, yer bezi ver çabuk.
Sinirleniyorum.
Şimdi şuranın şeyini alalım.
Sinirlenme, sen niye sinirleniyorsun? Bu da her şeye sinirleniyor. Hadi al hızlıca üstünü al çabuk.
Öyle yapacağım.
Oy bismillah. Fazilet, şu kovayın birini bana ver. Kız burası da yağ içindeymiş. Çabuk. Çabuk, en azından arkasının yerini silelim.
Kadir.
Ne? Vurup durma zaten dar.
Tamam tamam lütfen ya.
Şunu tut. Şuna bak şuna. Çıkan dur, arkamı döneceğim. Şey, sırtım önümü vereceğim size.
Son 14.
Dur!
Aa, tamam çıkalım hemen.
Banyoya giremeyeceğiz galiba.
Hemen şimdi çıkıp giriyoruz.
Hadi Seren Hanım hadi.
Tamam tamam.
Şu bezi yıka da ver bana.
Nerede?
Bak mutfak gözlüğünü takmadan girdik içeriye. Ver bezi ver.
Ah, ben çıkıyorum hemen.
Bezi ver. Lorke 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 lorke.
Hemen çıkıyorum.
Hanım lor.
Hemen oynama, çıkıyorum.
Ha?
Çıkıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.